Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah sağlık sıhhat versin. Bugün otomobil piyasasında neler oluyor? Otomobil fiyatları çok çok yukarıya çıkmasına rağmen ikinci el piyasasında sıfır üç yaş otomobillerde yüzde yirmi bir indirim söz konusu gibiydi. Aslında bu indirim dediğimiz laf sıfır otomobillerin fiyatları çok yukarıya çıktığı için ikinci el araç fiyatları düşük kalmıştı. E, bu makas e, bir ay iki ay içinde kapanır diye tahmin ediyordum ve de yüzde on bu e, makas kapandı. Geriye kalan yüzde onluk bir kısım vardı. K D V oranlarında yapılan değişikliklerden sonra bu oran yine açılıp yüzde on beşlik bir e, makas söz konusu ikinci el piyasasında, ama bazı araçların fiyatları düşmüyor. Sıfır otomobilleri bayiye gittiğinizde bulamıyorsunuz. Hala yüz bin iki yüz bin T L elden para istiyorlar. Bu markalar hangileri? Hangi markaların fiyatları düştü? İnsanlarda şöyle bir tedirginlik var. Acaba otomobil fiyatları on beş Temmuz'dan sonra düşecek mi? Liste fiyatının üzerinde otomobiller yazılmayacak. Yazılmadığı için de bu e, araçların fiyatı düşecek. Arkadaşlar bakın, gerçekçi mi konuşayım yoksa sizin istediğiniz gibi? Her zaman gerçekçi konuşmayı e, daha iyi buluyorum. Çünkü sizi yanıltmamış olurum. Gerçekçi konuşmak gerekirse sıfır otomobillere önümüzdeki ay zam geleceğinin duyumunu aldık. Zaten enflasyon oranları düşmüyor. Enflasyon oranları düşmediği için de sıfır otomobillere zam gelecek. Yüksek miktarda bir zam gelme söz konusu değil. Çünkü araçlara Ö T V diliminden dolayı zam geldi. Kur çok yukarı çıktığı için zam geldi. K D V'den dolayı zam geldi. Yani bu gelen zamlar artık e, gelme şansı daha yok. Ö T V atlama şansı yok. yüzde seksen Ö T V diliminde tüm araçlar. Matrah düzenlemesi olursa yüzde on Ö T V'de bir indirim olma söz konusu olabilir. Bunlar olsa dahi ikinci el piyasasındaki otomobilin fiyatlarının düşme şansı yok. Şimdi hangi markaların fiyatları düşük, hangi markalar marka değerini koruyup hala elden para isteyip araçlarını kara borsadan satıyorlar. Şimdi hep birlikte izleyelim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İyi seyirler arkadaşlar. Herkesin beklentisi büyük. Beklentisi büyük olduğu için de otomobil piyasasında bir tedirginlik söz konusu. Alsatçısı zaten şu anda ne yapacağını şaşırdı. Otomobili nasıl satacağım? Liste fiyatının üzerinde nasıl e, bunu ilana koyacağım gibi kuşkuları var. Bu da on beş Temmuz'dan sonra bekleyip göreceğiz. İkinci el piyasasında sarı sayfalarda neler olacak? Asıl konumuz şu arkadaşlar. Otomobil fiyatları düşer mi? Yani liste fiyatının üzerinde ilanlara otomobil koymazsanız otomobilin sıfır fiyatlarını düşürme şansımız yok. Sıfır fiyatlarına Temmuz'dan sonra yine zam gelecek. Bu zamlar da ikinci el piyasasındaki araçların fiyatlarına yansımış olacak. Sadece liste fiyatının üzerinde otomobil koymuş olacaksınız. Bir arkadaşımız bunu şöyle açmış. Bakın, ilana liste fiyatından otomobilini koymuş. Demiş ki içeride açıklama bölümünde seramik kaplama, boya koruma ve ekstra garanti, aracın metalik rengi, Bir tane daha bir şey yazmıştı. İşte bunların hepsine ben toplamda kırk bin T L para ödedim. Arkadaşlar aracımı liste fiyatından alabilirsiniz ama aksesuar paralarını da ayrıyeten istiyorum demiş. Liste fiyatının üzerinde yazılmadığı için burada cezai işlem uygulanma şansı yok. Sarı sayfalarda buna izin verip yayınlamak zorunda kalıyor. İçerideki parayı eğer elden tahsil edip noterde bunu düşük göstermiş olursa da kanunen yasal olarak da bir dayatma söz konusu değil. Elden aldığını da hiç kimse kanıtlayamaz. Ben bunu bu şekilde sattım diyebilir. Liste fiyatının üzerinde satılan otomobiller hangisi? Marka değerini koruyan araçlar hangileri? Şöyle piyasada otomobil isteyenler, piyasada otomobil arayanlara, otomobil isteyenlere ya da otomobil alıp satanlara sorduk. Dedik ki hangi araçları şu anda bulsanız liste fiyatından alırsınız, hangi araçları liste fiyatının altında alırsınız dedik. Baktık ki Volkswagen grubundaki tüm araçlar, Skoda'sı olsun, e, Volkswagen Golf olsun, Polo olsun, yine e, Passat olsun, işte bu tarz araçların hepsini liste fiyatından alırız diyorlar. Bu demek oluyor ki arkadaşlar, yani şu anda Volkswagen grubu hala yüksek fiyattan otomobil satabiliyor. Liste fiyatından biz Renault, Opel, işte Citroen bu tarz otomobiller sunduğumuzda da hiç kimse liste fiyatından otomobilleri almak istemiyor. İkinci el piyasasında bu araçların fiyatları daha düşük diyor. Biz de bir araştırma yapalım dedik. Dedik ki liste fiyatından daha düşük rakamla mı satılıyor bu otomobiller, bakalım dedik. Ben hatta e, bir arkadaşıma şöyle demiştim. Otomobil arıyordu. iki bin yirmi üç Dacia Duster başlangıç paketi, Essential paket. Dedim ki bak bu arabanın geleceği parlak. Bu araba liste fiyatı dokuz yüz yirmi sekiz bin lira. Şu anda ikinci el piyasasında sekiz yüz elli bin T L'den satılıyor. Bu aracı alabilirsin dedim. Ee, işte birkaç arkadaşıma söyledim otomobil ihtiyacı olana. Baktılar, ettiler. Bu fiyata alınmaz, araçların fiyatları düşecek dediler. Bak arkadaş dedim. Sıfır otomobil fiyatları düşmediği süre içerisinde ikinci eldeki otomobillerin fiyatlarını düşürmek imkansız. Sadece birkaç tane ilan bulursunuz, acil satacak. Onlar da en düşük ilanı yazar. En düşük ilanlar satıldıktan sonra yine o otomobilin fiyatı yukarıya çıkmış olur dedim. Şu anki geldiğimiz duruma bakalım. K D V'den dolayı otomobile yine zam geldi. dokuz yüz kırk elli civarında bir fiyatı var sıfır olarak. Aracın ikinci el piyasasındaki değerine de baktığımızda da dokuz yüz bin T L civarına oturmuş oldu. Yani elli bin T L arkadaşlar, Temmuz ayında bu otomobilin ikinci el fiyatı elli bin T L yukarı gelmiş oldu. Normalde şu anda bile liste fiyatının altında satılıyor. Renault'un Clio'suna e, baktığınızda da Megane'ına baktığınızda da liste fiyatının altında bu otomobilleri bulabilirsiniz. Opel Corsa, Opel Grandland yine e, bu araçları da liste fiyatının altında ikinci el piyasasında bulma şansınız var. Şu anda e, bu otomobilleri sıfır olarak almak isteyenler iptal edip Daha sonra ikinci el piyasasındaki otomobilleri alıyorlar. Bu da ne demek oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Sıfır otomobillerin satışlarında yüzde on bir düşüş, ikinci el piyasasındaki otomobillerin de düşük rakamlarında yüzde on bir fazla satış var. Bu yüzde on satıştan dolayı şu anda ikinci el piyasasındaki en düşük rakamlı ilanlar gittiği için arada sıfır otomobillerle aralarındaki fark yüzde ona kadar düşmüş oldu. Bu düşüş, bakın arkadaşlar, önümüzdeki ay otomobillere zam geldiğinde şu anki fiyatlara çıkmış olacak. İkinci el piyasasındaki otomobillerin fiyatları yine düşmemiş olacak. Yine liste fiyatından satmış olsalar dahi geçen aydan daha yüksek fiyattan ilana koymuş olacaklar. Çünkü önümüzdeki ay otomobillere yine zam gelecek. Enflasyonun düşmediği süre içerisinde siz nasıl bir tedbir alırsanız alın, otomobilin fiyatlarını düşürmediğiniz süre içerisinde ikinci el otomobil fiyatlarını da düşürme şansınız olmaz. Sadece kara borsacılığı, fırsatçılığı önlemiş olursunuz. Bunu da altı ay altı bin kilometre ile sınırlandırabilirsiniz. Ancak altı ay sonra da yine e, bu otomobiller piyasaya çıkar. Yine bu otomobiller satılır. Garajda bekletilen, garajda e, satılmayı bekleyen birçok otomobil var. altı ayı bekleyen arkadaşlar. Biz iki bin yirmi iki model araçları altıncı aya kadar görmedik mi? Hala sıfır olarak. Belki de baktığınızda şu anda iki bin yirmi iki model araçlar sıfır olarak liste fiyatının e, liste fiyatına yakın bir fiyattan satılmıyor mu sarı sayfalarda? Belki de vardır. Bakmadım ama e, bakarım. E, büyük ihtimalle de hala iki bin yirmi iki model otomobillerin satıldığını göreceksiniz. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar, bakın ne kadar tedbir alırsanız alın, denetim olmadığı süre içerisinde otomobil fiyatlarına bir etkisi olmayacaktır. Burada bana diyeceksiniz ki abi sen bekle göreceksin. Bekleyip göreceğiz. Önümüzde on beş Temmuz bitti. Sarı sayfalara da girecek ilk ilanlara da bakacağız. Nasıl olacak, nasıl satılacak? Sıfır otomobilin fiyatlarına yansıyacak mı? Tabii ki yansımayacak. Bir enflasyon olduğu için sıfır otomobillerin fiyatları düşmeyecek. Biz kurda bir lira iki lira düşüş olduğunda dahi otomobillerde indirim gördük mü? Görmedik. Buna bayiye ya da e, distribütörlere hükümet baskı kursa, deseydi ki bakın fiyatlar yukarı çıktığınızda aynı gün güncelleme yapıp fiyatları artırıyorsunuz. Kur iki T L geri geldi. Şimdi otomobillere indirim yapın e, diye onlara niye yaptırım uygulamıyor? Yaptırım uygulamadığı için de bu otomobillerin fiyatları düşmez arkadaşlar. Bakın sürekli söylüyorum. Bir yıldır bunu söylüyorum. Bayilere yaptırım olması gerekiyordu. Bayiler otomobilleri liste fiyatının üzerinden satmaması gerekiyordu. Elden paraları çatır çatır aldılar. Bunları e, hala engelli muafiyetli araçlarda yine yapıyorlar, yine satıyorlar. Bayilere hiçbir yaptırım olmadığı süre içerisinde siz ne kadar sarı sayfalarda liste fiyatının üzerinde otomobil sattırmasanız dahi burada bir açık söz konusu.
Araçlar liste fiyatının üzerinde yazılamaz ama liste fiyatının üzerinde satılabilir. Onun için de şu anda otomobil fiyatlarında bir düşüş söz konusu değil. Sadece millet şaşkın, ne yapacağını bilemiyor. Ee, bu kural acaba cezai işlem uygulanır mı? Otomobilimi nasıl satacağım diye e, bunun telaşındalar. Bu da bir ayda ne olacağı ne biteceği belli olur. İlerleyen zamanlarda bunu da görmüş olacağız. Ağustos ayında otomobillere zam bekleniyor arkadaşlar. Neyin zammı demeyin. E, şu anda enflasyon var. Enflasyonun zamı yine devam edecek. E, sadece Türkiye'de değil, yurt dışındaki olan enflasyonun da otomobillere zam olarak yansıyacaktır. Ağustos ayında otomobillerin fiyatları yukarıya çıktığında ikinci elin fiyatları da Ağustos ayının fiyatlarından dahi liste fiyatından yazılsa şu anki fiyatlardan daha da yukarıda olacaktır. Otomobil yatırım aracı olmamalı. Otomobil yatırım aracı olduğu için şu anda e, zaten otomobil fiyatları yüksek. on beş Temmuz'da e, ilanlar sarı sayfalarda liste fiyatının üzerinde yayınlanmazsa acaba e, ne gibi değişiklikler olacak? Bu otomobil fiyatlarının düşüşü olmayacak ama otomobil fiyatlarına sizce etkisi ne olabilir? Bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.